Onları bağışla Ferdi. Sana laf söylemeye hakları yoktu.
Yanımda kal Çiçek. Sana muhtacım. Her şeyi anlatacağım.
Anlatmaya mecbur değilsin.
Anlatacağım. Başıma gelen her şeyi anlatacağım.
Bizi affedebilecek misin Ferdi?
Bilmeden, görmeden sana yüklendik Ferdi.
Her şeyi önceden planlamışlar. Karşılaşmamız, arkadaş olmamız bir tuzakmış.
O şeytan karıyı bir elime geçirirsem lokma lokma ederim.
Bu benim meselem Fahriye abla. Şimdi beynimi kemiren bir suale cevap arıyorum. Hepinize söyledim ya. Hep söylerim ya. Babam denizde boğulacak adam değildi. Peki nasıl öldü?
Suların koynundan çıkmıyorsun. Eskiden benim koynumu tercih ederdin.
Aa, rahat dur Cengiz.
Neyin var senin? Önceleri her dokunuşumda titrerdin, heyecanlanırdın.
Değişen bir şey yok, sadece yorgunum.
Aklım bir türlü almıyor. Babam bir karış suda boğulacak adam değil.
İçkiliymiş Rıza amcam. Sandalında yarısı içilmiş rakı şişesi buldular.
Yarım şişe nedir ki babam için? İki büyüğü gazoz gibi içerdi.
Aksilik, etrafta tekne yokmuş. Olsaydı kurtulurdu.
Dengesini kaybedip düşse sahile kadar yüzerdi. Niçin yüzmedi? Ne oldu babam? Ne oldu?
Mersi.
Teşekkür ederim. Leyla, gel gel.
Şuraya bir bak.
Hala onun peşindesin. Neden Cengiz?
Tapu işlemi bitmeden içim rahat etmez.
Ferdi'yi izlemek için bir neden değil bu.
Neyin peşinde bilmek istiyorum. Babasının öldüğü yerde ne arıyor bu adam?
Bir terslik mi var Cengiz?
Ne olabilir ki? Delikanlı yediği kazığın acısı içinde. Yanındaki güzel kız da teselli ediyor anlaşılan. Bir şey soracağım sana. Yattın mı Ferdi'yle?
Ben neyim senin için, bir araç mı? Madem ki sordun söyleyeyim, yatmadım ama Ferdi isteseydi yatardım.
İşte tam burada yatıyordu. Önce çocuklar görmüşler. Bize haber geldiğinde inanamadık.
Denizi çok severdi. Sanki sevdiğinin kollarında öldü babam.
Hepimiz çok üzüldük Ferdi. İnan hala inanamıyoruz öldüğüne. Hayat doluydu Rıza amca.
Şakayı severdi. Keşke bu da bir şaka olsa Çiçek. Çıkıp gelse denizden. Aniden çıksa. Aniden çıksa. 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 Evet. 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 Buldum onu!
Ulan! Kalk! Yürü!
Dur! İşte satış senedim. Öleni geri getiremezsin Ferdi!
İstediğin bunlarsa al! Bütün iğrençlikleri unutturdun ama babamın ölümünü unutturamazsın! Söyle babamı kim öldürdü? Söyle! Söyle kim?
Vur onu! Öldür! Öldürsene! Öldür diyorum sana! Yapma! Leyla yapma! Kahveyi gitme!
Kahpeliği sizden öğrendim. Sizden!
Dur Ferdi. Beni de götür, bırakma. Her şeyi planlamıştık. Ama seni seveceğim aklıma gelmemişti. İnanmıyorsun değil mi bana? Çek vur öyleyse, öldür beni.
Sen zaten ölüsün.
Ferdi, son bir sözüm var sana. Beni gerçekten sevmiş miydin?
Hem de deli gibi.
Bazen ağlamakla, bazen gülmekle, bazen sevilmekle, bazen sevmekle, bazen de ansızın terk edilmekle, böyle gelir geçer benim hayatım.